Evrim Keklik 1991 yılında İstanbul'da doğmuştur. Baba tarafından aslen Çankırılıdır. İlkokul 1. sınıfta Fenerbahçe Spor Kulübü'nde voleybola başladı ve 10 yıl boyunca devam etti. Sonrasında Galatasaray voleybol takımına transfer oldu ve bir yıl sonra oradan Konya Ereğli Belediyesi voleybol takımına transferi gerçekleşti. Evrim Keklik'in omuzunda oluşan sakatlıktan dolayı tedavileri uzun sürdü ve voleybola ara vermek zorunda kaldı. Bu sırada Ankara Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Besyo bölümünde eğitimine devam etti. 7 yıl süren üniversite eğitimi sırasında üniversitede 4 yıl yüzdü ve 3. kademe yüzme antrenörü olarak 2017 yılında mezun oldu ve İstanbul'da ailesinin yanına döndü. Evrim Keklik 16 Şubat 2020 tarihinde Acun Ilıcalı'nın Tv8 kanalında başlayan Survivor 2020 yarışmasına katıldı.